Elazığ'da yaşayan Ufuk Demirel, A T M'den çektiği paranın içinde basım hatası olan elli liranın olduğunu fark etti. Parayı satmak istediğini belirten Demirel, yetmiş beş ila yüz bin lira arası teklifler değerlendirilir dedi. Elazığ'da yaşayan Ufuk Demirel, A T M'den para çekmek istedi. Demirel, çektiği paranın içinde basım hatası olan elli liranın olduğunu fark etti. Bunun üzerine araştırma yapan Demirel, paranın koleksiyon değeri olduğunu fark ederek satmak için harekete geçti. Basım hatalı parası için yetmiş beş ila yüz bin lira arasında ücret isteyen Demirel, satın almak isteyenlere yardımcı olacağını da belirtti.
A T M'den bir miktar para çektim. Çektiğim banknotların içinde elli liranın sıfırının olmadığını tespit ettim. Biraz araştırma yaptıktan sonra hatalı basım e, olarak tespit edildi. Bunların koleksiyon değeri varmış, satış fiyatları varmış. E, ben de satmak istiyorum. İlgililerine duyurulur. yetmiş beş bin yüz bin arası değerlendirilir yani. Geleni de üzmem.